Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte kolonya çizeceğiz.
Sizlerle birlikte kolonya çizeceğiz.
Hadi o zaman arkadaşlar çizmemize başlayalım. Sen de başla Esin.
Arkadaşlar bu arada bunu üç boyutlu çizeceğiz.
Aynen. Hadi ben şimdi kalemi ver. Arkadaşlar bir tane yedek kalem almayı unutmuşuz. Normalde almıştık da arkadaşlar bir yere düşmüş. Sen şimdilik şununla yap. Ben şimdi ilk olarak kolonyanın gövdesini çiziyorum.
Ben de çizeyim.
Evet çizdim. Şimdi kolonya adını yazıyorum. Evet şimdi yetmiş ayrıntılarını yapıyorum. Şimdi şöyle bulut gibi bir şey çiziyorum. Ve zeytinimizi çiziyorum.
Şimdi spreyini çizelim.
Bacakları, kolları, çiçeği. Şuraya zeytin.
Çizelim. Şurada zeytin çizelim.
Çiçeği. yüz yirmi.
Kolonya.
yüz yirmi. Biraz yavaş ol.
Arkadaşlar ben çizdim.
Milim.
Şimdi boyayacağım.
Ben de boyayacağım.
Bunu da yaptım.
Evet şimdi şu yeşilen şu şeyi boyayacağım.
Ben yeşil alayım. Yeşille boyayayım şurayı da.
O yeşil değil ki.
Ay yeşil diyorum. Pembeyle boyayayım şurayı.
Ben şuraya dil yapacağım. Dili arkadaşlar kırmızı boyuyorum. Ah! Düştü. <laughs> Niye o kadar güldüm? Şimdi bunun, bu boyalarımızı arkadaşlar şey yapıyorum. Şimdi içine koyabilirsem koyuyorum. Tabii koyamıyorum. Yarım saat uğraş. Kardeşim koyulsana ya. Ne kadar zorluyorsun. Evet. Arkadaşlar şimdi ben kolonya yazıyorum. Şuraya üç boyutlu.
Ben de verdim de kaçarıyla yazılmıyor.
Hı, tamam.
Aa bitirmiş.
Şimdi pembe boyuyorum şurayı. Pembe nerede? Burada. Ee, çıkarabilirsem boyayacağım. Gördüğünüz gibi bu pembenin rengi çok tatlı. Çık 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 çık. Şimdi şunları boyuyorum. Şu bandı çekeyim de görün arkadaşlar. Tabii çok gözükmüyor. Da hiç gözükmüyor eserimiz. Sen bitirdin mi? Hadi Esin, hızlı ol. Arkadaşlar ben bitirdim. Esin bitirince gösteriyoruz resimlerimizi.
Gördünüz. Arkadaşlar tamam. Arkadaşlar.
Arkadaşlar ben şimdi bunu pembeyle boyayacağım hemencecik. Ama pembe nerede?
Arkadaşlar. Eliz'in bir işi şey oldu da. Ay yoluna girmedi. Bunu niye buraya bıraktın ya?
Pembeyi almaya çalışıyorum, alamıyorum.
Bakın arkadaşlar böyle bir defter. Babamın işlerinden doş kayış. Kayış. Kayış da kayış. Hadi Esin.
Pembeyi buldum sonunda. Şimdi boyuyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar kolonya sıkalım.
Ah! Şimdi arkadaşlar hemen sarıyla boyayacağım.
Esin biraz hızlı boya. Kolonyayı pembe boyadım mı? Yanlışlıkla hata oldu yalnız. Arkadaşlar. Esin ne zaman bitireceksin hadi. Uf, çok sıkıldım.
Şurayı da boyadım mı bitiyor.
Arkadaşlar bu arada hiç yorumlara yazmıyorsunuz. Yorumları yazın. En güzel kimin olmuş? Melis Esin diye arkadaşlar.
Arkadaşlar benim benim adım Esin. Ee, şey
Benim adım da Melis arkadaşlar.
arkadaşlar hmm, biraz ses geldi de oradan. Arkadaşlar şu şeyi de boyadım. Bitti.
Ay arkadaşlar <laughs> hapşırdım. Ha, bitti mi?
Evet.
Arkadaşlar gösterelim. Bu Esin'in.
İlk ben. Bu benimki arkadaşlar.
Ben şimdi kendiminkini gösteriyorum.
Böyle.
Tamam. Arkadaşlar bu da benim. Nasıl olmuş? Burada kolonya yazıyor. Burada Melis. Burada bir kolonya şişesi var. Arkadaşlar yorumlara yazın. En güzel kiminki? Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın.
Yorumlar açmayı, like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.